Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sizinle dünkü videoda bahsettiğim omurga kıranı abuse'lama olayını elimden geldiğince göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz benim kanalda eğlenceli içerik, bazen öğretici içerik, hepsini karışık bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Troll build'lerinden tutun da gördüğüm, bulduğum, öğrendiğim broken şeylere kadar hepsini yapmaya çalışıyorum. Normalde biliyorsunuz benim Sett gameplay'im daha çok böyle agresiftir. İtemimi alayım, hani çok geri düşmezsem, bir şey olmazsa adamı döveyim vesaire üzerinedir. Şimdi bunu setle göstereceğim size ama Trundle, Jax, Yorick, e, ne bileyim Fiora, aklınıza gelebilecek split push'a uygun bütün karakterlerde yapabileceğiniz bir şey. İlk item omurga kıranı alacağız. Karşımızda bu arada iki yüz on sekiz K Garen var. Bu hesap şu anda Gold bir Gold Plat arası bir elo oluyor burası. Saat sabahın sekizi yedi buçuğu tam bilmiyorum. Bilgisayarı da herhalde hallettim. Bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Şöyle güzelce arkadaşlar gameplay'imizi yapalım. Garen kardeşimizle dövüşelim. İyi bir ağzını burnunu kıralım. Rünleri şu şekilde girdim. E, yenilmez girdim. Karşı tarafta Garen artı Xin Zhao ile dövüşeceğim ama onun dışında... Kanka sen ne yaptın oğlum lane'i? Ne yaptın lan lane'i paramparça ettin. Manyak mıdır nedir? Q vura vura hepsine var ya. Şimdi yenilmez girdim. Dediğim gibi Xin Zhao ve Garen'le dövüşeceğim. Onun dışındakilerle arkadaşlar çok fazla oto atak bile atamayacağım için. Bir dakika. Ben niye iki olamadım lan? Şu minyonu bir keselim hemen. Ben de bir iki olayım. Tamam. Şöyle bir W açacağım. Allah. Klasik hata arkadaşlar. Klasik hata. Kardeşimiz Ignite'ına güvendi ama <laughs> Ignite atabilecek bir e, seviyeye maalesef getiremedi canımı. Ben bu arada o kadar çok ölümcül tempo oynadım ki. Ölümcül tempo bir de early'de nerf'lü falan ya. Ya şu an pek sarmıyor. Ee, bazı karakterlere karşı vesaire güzel. Tamam eyvallah. Pat küt pat küt dövüyorsun ama abi yenilmezin tadını unutmuşum ben ya. Gerçekten yenilmezin tadını unutmuşum. Oynadıkça tekrar hatırlıyorum. Şak şuk diye vuruşunu, early'deki damage'ini gerçekten özlemişim. Onu şimdi güzel güzel döveceğiz burada arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Bir yerden sonra Xin Zhao ile bunu üst üste koyarım ben zaten biliyorsunuz. Aynen öyle. Bir yerden sonra ama kanka. Kanka bir yerden sonra bir dakika. Ben bir flash atayım abi, benim flash'ım yok. Lan flash, flash'ım olmadığını bilsem girerdim adama ya. Kanka onu kes lan bari. Ee, yani o pek olmadı da neyse. Ulan ben flash atıp kaçacağım kafasındayım. Flash'ım yok. Unuttum, flash'ımın olmadığını unuttum. Benim hatam. Burası benim hatam arkadaşlar. Adamı flash'la kestik ya. Az önce kestik. Valiant flash attın desenize. Unutmuşum. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bilsem dövüşürdüm yani. Nocturne'e doğru kaçmaya çalıştım. Dövüşürdüm. Daha çok vururdum. Nocturne keserdi Xin Zhao'yu. Yani Q'larımı vururdum. Xin Zhao kesin ölürdü orada. Neyse. Neyse. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ignite attı değil mi bize? Aynen. Ignite attı. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gel kanka. Yani şöyle azıcık bir döveceğim.
Kanka bak bakayım yenilmezle birlikte nasıl vuruyorum o W sana. Bak bakayım bir. Güzel. Bu lane itiyor ya bana şimdi. Bir gelsin. Lane bir gelsin arkadaşlar. Bir farmlayalım biz. Bir sıkıntı yaşamayacak şekilde e, lane'i bir üzerimize tutalım. Bu çocuk büyük minyonu da kaçırdı. Gayet güzel. Rahat rahat oynayacağız şimdi. Orada da bu arada dediğim gibi öyle bir durumda kaçışınız yoksa abi dövüşün. Setsin sen zaten. Vur, vur abi. Kafalarına kafalarına vur. En azından orada Nocturne bak bir canla kaçırdı ya adamı. O öyle bir durumda kaçmaz yani. Hiçbir zaman ah öldüm diye bırakmayın abi, vurun. Bir anda T P atar bir takım arkadaşınız. Bir şey olur, bir, bir şey olur yani, anladınız mı? Ölür. Adamın internete gider. Vurun abi, vurun. Açarı bıraktım. Heh, bize yakışmaz. Biz dövüşçü adamız. Birazcık kırpacağım arkadaşlar. Şöyle lane'i burada tutacağım. Bir yere gitmiyoruz. Buradayız. Farmlayacağız. Ben otuz üç farmım, o on yedi farm. Böyle tutacağız abi. Aynen. Kes kanka onu sen. Sıkıntı yok. Şimdi bu oyunda arkadaşlar kazanmak için ne yapıyoruz? Nexus'a vuruyoruz değil mi? Nexus'un önünde ne var? Kule var. Bizim kuleleri almamız lazım. Birçok kişi bunu yapmıyor. Kuleye vurmuyor abi. Kuleye vurmayınca oyunu bitiremezsin ki. Na bir dakika kanka, sen ne yapıyorsun? Farm falan yapıyorsun. Yürü git lan. Yürü. Farm falan yapıyor bir de. Utanmaza bak. Kanka onu sana vermem bu arada. O, o büyüyü alamazsın. Şöyle minyonu şurada tutacağım. Heh, tamam. Kuleye vurmak için güçlenmemiz gerekiyor. Güçlenmemiz için farm yapmamız gerekiyor. Oyunda arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi farm. Ben görüyorum çünkü bak bireysel olarak yetenekli olan kardeşlerim düşük elo'da kalıyor çünkü farm yapmıyorlar. Abi farm yapacaksın. Bu oyunda cık, tutamadık lane'i, iyi mi? Farmını yapacaksın ki güçlenesin, güçlen ki adamları dövesin yani. Bu adamları dövmek, sürekli dövüşeyim, farm yapmayayım, öyle bir şey yok. Bak farm ne kadar önemli. Tuttum burada adamı yirmi farm var, benim kırk beş farmım. Farm sürekli açılıyor. Buna freeze denir bu arada, hiç bilmeyen varsa. Lane'i freeze dedik, bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Rahat rahat farmımızı yapıyoruz. Birazcık kırpıyoruz. Çok fazla stacklemiyoruz ki hızlı bir şekilde lane itmesin diye. Mantığı da budur. Anlatayım birazcık. Hiç bilmeyen varsa. Arada kaçıyor tabii. E, elim ve götüm birazcık ağır olduğu için. Şöyle bir yürü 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 yürü. Hiç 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 hiç. Hiç sana farm yok. Şimdi itiyor lane bu arada. Kulenin altına girdi ya. Kule vurduğu zaman freeze bozulur arkadaşlar. Tamam, Xin Zhao'yu aşağıda gördüm. Birazcık ittirebilirim bu arada ya. Birazcık ittireyim ben burayı hızlı bir şekilde. Xin Zhao'yu aşağıda gördüyseniz her zaman jungle'ınızı göreceksiniz abi. Jungle yoksa ileride açılırsan biraz önce benim yaptığım gibi ölürsün. Öldüğün zaman da adamlara lead verirsin. Biliyorsunuz. Onu da yapmak istemiyoruz. Adam kasarsa oyunu kazanır. Oyunu da kazanmak istiyoruz. Böyle sala anlatır gibi oldu biraz ama <laughs> anlıyorsunuz işte arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bu beş level ya. Ben şurada iki tane vursam şuraya. beş level dakika beşe geçtik ya. Hemen şurayı bir alacağım kanka. Vazgeçme sen kanka. Şunu bir şöyle bir al kanka. Sen vazgeçme kanka. Neyi neyden vazgeçmeyeceksin? Adalet. Azıcık bir dövüşelim. W'm yokken bakın geri çıkıyorum. W olmadığı zamanlarda Sett savunmasızdır. Garen Sett matchup'ını bu arada var. Belki de beş yüz kere anlatmışımdır ya. Şimdi arkadaşlar Xin Zhao'yu yine aşağıda gördüm. Benim iki yüz golda ihtiyacım var. Şurada bir tutalım. Bu çok korkuyor. Ignite ile birlikte girse aslında bayağı damage çıkartır ama bir level fark var. Büyük ihtimalle kesemez. Kardeşim bak sana farm yok.
Adam akıllı bak. Bana hiç vurmuyor. Vursa W'den de damage yiyecek. Hiç vurmuyor şu anda. Olabildiğince bu jungle bekleyecek anladığım kadarıyla. Şu anki gameplay'im benim arkadaşlar e, cam vesaire çıktığım için olabildiğince W'nin hasarını yedirmek. O yüzden W atladım zaten. Adamla dövüşmüyorum fark ettiyseniz. Birazcık bana vursa E ile çekip stun verip W o şekilde yedirttireceğim. Ana hasarımı oradan çıkarttıracağım şu anda. Bu arada bu arada Xin Zhao buraya gelebilir de ben şu tahriple bir tane daha alayım. Q'su yok zaten bunun. Hemen şunu alacağım. Kanka dur. Kanka dur. Tamam. Beni bir sal. Beni bir sal. İki tane adam varken saygısızca iki kere kule aldık. Bu adam bu arada e, bana vurmuyor. E ile dönüyor. Farmı almaya çalışıyor. Beni kuleden uzaklaştırmaya çalışıyor. Gay- gayet de doğru olanı yapıyor arkadaşlar. İtem geldi. Ayakkabıyı da aldım. Bir tane pot aldım. T P koydum gidiyorum arkadaşlar. Kanka hayır. Hayır ben yokum. Ben yokum bak. Burayı bir ittirelim. Şu anda arkadaşlar ekstra güçlüyüm. Bak ekstra güçlüyüm. Elim kalkmıyor sadece biraz. Öyle bir sıkıntı var. Karakterin zaten götü de büyük. Eli de kalkmayınca iyice çekilmez bir hale geliyor ama win için yapmak, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakayım. Ya gidip de burada mahvolmuş çıksak iki ve bir geldikleri anda ölüyoruz biliyorsunuz. Bak şimdi nasıl vuruyoruz abi. Oh. Büyük minyon da ölmüyor. Oh abi süper ya. Bak bunu gerçekten buna bir şey yapmaları lazım. Bu item nerf yiyecek. Ben size söyleyeyim. Şimdi tahrip gelince bir tur daha gireceğim kuleye. Ya sen niye bu kadar zorluyorsun ya oraları? Oraları neden bu kadar zorluyorsun? Keşke bak bu alameti buraya açsan, oyunu bitirsen ben buradan falan. Ben bu arada tek başıma alacaktım. Tek başıma girdim oyun arkadaşlar. Ya bıraksa ben bu alameti birazdan alacaktım zaten tek başıma. Oğlum bak yine oyun bir git gel yapıyor bir, bir dakika ya. Bu arada bu benim sıkıntım arkadaşlar internetle alakalı. Ee, teşekkür ederim bu arada yorumlarda çok yardımcı olmaya çalışan kardeşim olmuş. Evet benim sıkıntı internetle alakalı. Arayacağım işte Süper Online'la tekrardan konuşacağım. Bizden kaynaklı bir sıkıntı yok diyor. E ben sıkıntı yaşıyorum diyorum. Anlatıyorum. E, bizden kaynaklı bir şey yok diyor. Arıza kaydı oluşturamayız diyor. O zaman e ne yapacağız diyorum. yüz elli lira verirseniz diyor. Aynen böyle söylüyorlar bakın. yüz elli lira verirseniz diyor. Kanka aç onu gidelim hadi. Sal adamı sal kanka. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Deli misin? <laughs> Deli bu çocuk ha. Bütün farmı da aldı. Kanka git ya. Git Allah aşkına git ya. Tutekin iki ya yemin ediyorum. Şuna baksana abi, kuleden damage almıyorum ya. Kule vuruyor bana, ben damage almıyorum. doksan dört zırh var. Bak A D çok güzel. Bu itemin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Pasifi eyvallah mükemmel. Bak mükemmel. Bu arada keserler şu anda iki ve birde. Xin Zhao var karşıda. Bir girişeceğim aynen. Keserler. Susturdan sonra susturdan sonra R attığı için keserler dedim ya. Xin Zhao ne güzel patladı öyle bir anda, sekiz yüz vurmuş ya. O kadar dayanıklı değil şu anda çarımız arkadaşlar. Hemen bir tane şundan aldık. Ayakkabımızı bitirdik. Bir tane de kazma alırım. Kan içini bitiririz, devam ederiz yolumuza. Garen oynarken sete karşı yapmanız gereken şey Q'nuzu bekletmek arkadaşlar. Yani fight'ı uzatmanız gerekiyor. Q atıp E ile döndün ya. Çıkacaksın. Sonra tekrar Q'un geldiğinde Q R yapacaksın. Diğer türlü R'yi hiçbir zaman vuramazsın abi. Hiçbir zaman vuramazsın. Ben bu arada devam edeceğim buradan. Şimdi tahriple birlikte ben şu ikinci kuleyi alırım hiçbir şey olmamış gibi. W'm var. R'm yok ama öyle bir sıkıntımız var. R olsa Garen'le de dövüşürdüm ama kavga istemeyeceğim arkadaşlar. Kavgadan kaçınacağım şu anda. Xin Zhao da aşağıda. Garen sürekli sürekli gelemez biliyorsun. Xin Zhao'nun da bir pettingi var, şey var. Kanka ben hemen şurayı bir alayım.
Demasyo. Al bakayım. İkinci kuleyi de aldık. E bu sefer de Lulu mu geldi? Kanka buraya aldınız ama artık. Bak Lulu da var. Buraya aldınız bu sefer hadi. Hadi bu sefer aldınız burayı. Baskıyı fark et, fark ettiniz mi arkadaşlar? Buraya iki kişiden aşağı gelemiyorlar bak. İki kişiden aşağı gelemiyorlar buraya. Mecburlar abi. Gelecekler, iki kişi tutacaklar. Tek başına çocuk tutamıyor çünkü. Çocuğun yanında kuleyi alıyorum. Çıkıyorum. Kanka sen bak yüreklendin yine ha. Oo kardeşim sen de bokunu çıkardın ha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. En azından onu alırım abi. Kayıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar da sanırım yemeyecek ya. Bakayım. <gasps> Nasıl kaçar o? Allah kahretmesin. E nasıl kaç? Nasıl bir... Neyse. Neyse. iki ve birimizi koyduk. Ölmüyorum abi. Ölmüyorum. Bak kan içen yok üstümde. Ölmüyorum çünkü deli gibi zırhım var. Deli gibi canım var. Deli gibi M R'ım var. İkisini de kesmiştik bu arada da benim e ne oldu? Saçmaladı son anda. Ben bu arada bastım oraya. Kanka sen alma onu. Ne oluyor orada? Tamam da değmedi. Bir şey yapmaz, bırakır orayı. Ha, bende yine sıkıntı var. Tamam tamam. Benim yine yapıyor arkadaşlar. Yine yapıyor. Bak bak bak. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gidiyor. Tamam tamam. Kanka buraya gelmen lazım. Hepsi gelecek. Manyak mısın sen? Ben ne diyorum? E ne oldu çünkü? Öyle bir E atma şekli yok arkadaşlar. Tamam, karakter vurmuyor şu anda istediğim şey anda. Öyle bir sıkıntı var. Kanka gel üç ve üç. üç ve üç abicim hadi. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kestiniz mi onu? Okey. Nocturne intihar bombası. Yemin ediyorum intihar bombası gibi patlıyor arkadaşlar. Kamikaze çocuk. Ben şimdi anladım ya. Hissedemedim ilk başta. Karakter arada yine veri kaybı mı deniyor arkadaşlar? Ne deniyor ona? Ondan yaşıyorum yine. Yapacak bir şey yok. Yok öyle bir E yok çünkü. Ben bastım yani. O ne oldu diyorum. Şaşırdım ya. Lan bu nasıl E diyorum. Adama doğru tıkladım. Mouse'u çevirdikten sonra oraya bastı. Garip bir şekilde. Hiçbir fikrim yok ya. Bunu neden yapıyor? Nasıl yapıyor? Niçin yapıyor? Nerede yapıyor? Şimdi iki yüz gold daha kasacağım burada. Neyse. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ee, arayacağım yarın Süper Online'ı. Ya diyeceğim düzeltin ya da diyeceğim e, sizinle bağlarımızı keseceğiz diyeceğim. Oğlum dur lan, ne yapıyorsunuz İnza? E yok ya. Hmm, E olsaydı, E olsaydı kesmiştik bu arada da. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Ben buradan devam edeceğim şimdi. R'den sonra W direkt mi vursaydım ya? Birazcık C D R da lazım. Az demeye çalıyorum ama fark ettiniz değil mi? Ölmüyor yani, karaktere bayağı vuruyorlar vuruyorlar. Ölmüyorum abi. Birazcık kayıtlamam lazım. Jungle'ın gelmesini de istemiyorum bu arada. Jungle gelmesin abi, hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar topa çıkacağım. Topa T P atmıyorum bakın. Orada kaçan farmı gördüm ama atmıyorum.
Takıma bakacağım şöyle bir. Takım aşağıda ne yapıyor? Bizimkiler adamları üstüne çekebildi mi? Ona göre buradan yarayacağım. Alametim var. Garen tek başınayken tutamaz beni biliyorsunuz. Bu, bu arada Garen olmasa başka bir karakter olsa da bu şekilde oluyor. Emin olun değişen bir şey yok. Heh. Bak şimdi Zinzao'ları orada gördüm. Buradan canavar gibi yarayacağız abi. Bak canavar gibi yarayacağız. Garen'i de aşağıda gördüm bu arada. Tamam. Şimdi bak bir dakika beni bıraktıklarında ne yaptığımı göstereceğim onlara abi. Şuraya bak dakika on dokuz şu anda yirmiye kadar gelmesinler, bak ne yapıyorum. Bak ne yapıyorum şimdi onu göstereceğim size arkadaşlar. Kanka denemek ister misin? Oo, bu da Hullbreaker çıkmış bu arada. Kendine şu anda güveniyor olabilir. Omurga kıranı var arkadaşlar. Bak bak büyük minyon nasıl güçlenmiş. Yarım saattir vuruyorum ölmüyor. Güzel. Kanka bende, bende şu var ama ya. Bende şu var bak şimdi. Hemen gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, önce şuraya vurdurdum. Tamam. Tamam hemen bir kaçtım şöyle. Onu da doşladık mı? Tamam. Bunlar bana yine devam edecek değil mi? Bir yardım alabilir miyim? Bir daha doşladım kanka ben seni. <laughs> Güzel. İnhibitörü de almak istiyordum da inhibitör için erken zaten ya. Oğlum yeter lan. Aa, nereye kadar geleceksin? Gelsene be. Gelsene bir kere bir kulenin altında bir dövüşelim. Bak ikinizi birlikte altıma alıyor muyum almıyor muyum? Arkadaşlar Zinzao buradayken bak bizimkiler ne yapıyor? Ejderi aldık, bir tane kule aldık. Adamların inhibitörüne kadar açtım. Bu kadar. Yani toptan yapmanız gereken baskı bu. Bak kaç tane gank yedim. Skorum iki üç. Öyle çok muazzam bir skorum yok. yirmiye beş oynamıyorum yani. iki üç oynuyorum ama şu yaptığım baskıya bakar mısınız? Tamamen bu itemden dolayı. Yani yine dövüşürüm bunlarla. Bir dakika. Zinza'yı gördüğümüz anda açılacağız bu arada. Zinza'yı görmeden açılmak yok abi. Şu an bu takım kazanmayı çok istese aslında benimle birlikte gelip beş kişi şurayı alıp bir çıkabiliriz. Ama gerek yok. beş var. Bunlar Nash'e girecek ya. Ben base atıyorum. Ben gideceğim abi buradan. Bir uzaklaşalım biz. Bu arada şunu satınca tamam. Bu timeout'ı da alabiliyorum. Baron girin. Ben botu açacağım. T P var. Tamam. Ashe var burada. Buna flash değer mi arkadaşlar? Bakayım bir yedi eşe flash atmam bu arada. Bu Ashe burada bitmiş zaten. Allah cezası vermiş. Bu arada oyunu birazcık hızlı bitirmeye çalışacağım. Benim internet... Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Geliyorum, seni bırakmayacağım. Seni bırakmayacağım. Tamam. Gel bakayım buraya. Daha yeni geliyordun ya kanka bana bak. Daha yeni geliyordun ya kanka. Gel bakayım buraya bir. Gel bakayım. Daha, daha yeni sürekli sürekli geliyordun ya kanka. Gel. Yat bakayım kanka orada. Sen niye tanklıyorsun oğlum kuleyi? <laughs> Sen niye tanklıyorsun lan kuleyi? Tamam. Şu minyonları şöyle bir çekeyim ben. Buraya bir gelsin. Arkadaşlar item iki ve birde sizi bildiğiniz yaratığa çeviriyor bak. Ya bildiğiniz yaratık oluyorsunuz. Hemen geldi mi kule minyonlarımız abi? Gel bakayım. Ver bana şunu. Ver hemen bir kule daha aldık buradan. altı yüz gold. Mis. Mis. Garen'in oyuna et, edebildiği etkiye bakın. Bir de benim oyuna ettiğim etkiye bakın arkadaşlar. Farkı anladınız mı? Buraya gelecekler şimdi. Aynen. Garen geldi. Zinzado gelir. Ben koydum base'e. Bana hiçbir şey yapamazsın kardeşim. Allah seni var ya. Sadece base'imi bozabilirsin yani. Bir şey yapamazsın da. Kaçarım ben buradan ya. Hiçbir şey olmadan. Tamam. Abi buraya buraya.
Girin artık ama kanka yani. Girmemeleri iyi. Sizin takım da girmeyecek çünkü. Barona gir diye yalvaracaksınız. Girmeyecekler abi. Girmeyecekler. Biliyorum girmeyecekler. Aa. Burada da ward var. Tamam, bir tur daha aldık burayı biz. Bir tur daha aldık. Hatta şu itemi çıktık biz. Biz bu itemi çıktık. Kanka yetmedi mi ya? Vallahi yetmedi ya. Yetmedi ya. Tamam. Tamam. O da Zinza. O da Zinza arkadaşlar. Oğlum üçü burada. Üçü ya üç. Abi nereye geliyorsun? Adam koşuyor oraya. Oğlum barona girmeniz lazım. Barona. Biliyorsun sabahtan beri diyorsun da niye girmiyorsun oğlum? üç kişiyi dört kişiyi tutuyorum burada ya. Girin güzel kardeşim ha. Bu kadar ya, bu kadar ya, bu kadar abi. Bak oyun bu kadar basit sonunda ya. Al kanka ha. Bir şey olduğunda da T P'yi koyacağım, geleceğim işte. Bu kadar basit yani, oyunun mantığı bu. Şu ha, onu çaldırdı mı? Çaldırmadı. Ama tek başına gittiği için de flash'ını aldılar. Gayet güzel abi. Şimdi buradan yarayacağız. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Yarım saattir scale olmaya çalışıyorsun. yüz otuz farm yapabilmişsin ya. Zinza oradan base atıp Baron'a gidene kadar bizimkiler Baron'u aldı. Çalamadı arkadaşlar. Gayet gayet worth şu anda. Oyunda yapmanız gereken baskı bu. Ee, bu saatten sonrası artık birazcık da takıma kalıyor. Her maçı bu şekilde kazanamazsınız. Her maçı zaten kazanamazsınız. Her maçı kazanabilecek bir taktik olsaydı emin olun arkadaşlar başlığını ona göre atardım. Her maçı kazanabileceğiniz bir taktik. Asla maç kaybetmeyeceksiniz. Öyle bir şey yok. Herkes oyun kaybediyor bu oyunda. Herkes maç kaybediyor. Şimdi, şimdi bak. Bir dakika, bir dakika. Gel kardeşim. Gel. Oğlum adamı niye çektirdin lan? A- adam sana atladı, benden kaçtı. Jin. Okey, okey, bir dakika. Bir dakika. Ya takımdan bir uzaklaştım abi ben. Takımdan bir uzaklaştım. Bana gelecekler bu arada arkadaşlar. Bana geldiklerinde bizimkiler midden baskı yapacak. Aynen öyle. Oğlum Lulu sen dövüşmeyi çok istiyorsun da. Burayı, burayı baskılayın abi. Aynen öyle. Kanka nereye tutacaksın? Hangi bir yeri tutacaksın? Hangi bir yeri tutacaksın? Mid'i mi tutacaksın? Burayı mı tutacaksın? Geldim abicim. Bu sefer geldim. Bu sefer geldim. Bu sefer geldim. Vur, vur kardeşim. Garen oradayken. Oha Akali ne yapıyorsun oğlum? Deli misin lan? Yani bende kalsaydı iyiydi. Bu şekilde arkadaşlar baskıyı ben size hep anlatıyorum ya, top lane'deki baskı. Bunu şu anda tek başınıza çok daha iyi bir şekilde yapabiliyorsunuz bu item sayesinde. Ya şu anda olan bir şey değil de şu an abuse'lanıyor bu ciddi anlamda. Kanka ben şöyle bir vurayım şuraya. Şöyle bir hah tamam. Gayet güzel. Sana bir tanecik dokunduruverdim. Hemen tahriple de buraya alırız hızlı bir şekilde. Abi şu damage'e bir bak ya. Şu damage'e bir bak. Sett sen nesin ya? Böyle de biter arkadaşlar. dört dört skorla yapıyorum bu baskıyı bak bu arada. Aşırı aşırı oyunu kasıp da böyle bitirdiğim bir oyun değil arkadaşlar. dört dörtlük skorla yaptığım baskıya bakın. Bir tane item. Artık top laner'lar bunu zaten sürekli alıyor. Büyük ihtimalle bir nerf gelecek. İnşallah gelmez. Gelmeden önce al devam et abi. Al devam et. Dümdüz devam et. Çünkü en sevmediğimiz şey zaten takımın sürekli bize zarar vermesi. Şu anda takımdan uzak bir şekilde çok daha fazla iş yapabiliyorsunuz. Ben sonuna kadar tavsiye ediyorum. Hadi bir de hasar tablosuna bakalım da ben çok dövüşmedim bile yani. Yine en çok ben vurmuşum ama nasıl en çok ben vurdum ya?
<laughs> Neyse neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.